Evet, Erol Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Değerli takipçiler, Erol Bey'in ilginç bir hikayesi var aslında. Bizim size daha önce videolarda defaatle anlattığımız botoks, lazer, lazerle hemoroidektomi daha doğrusu uygulanmış bir hastamız. Sonrasında da bize gelmiş, biz tedavisini tamamlamışız, öyle diyelim artık. Evet, ilginç bir hikayeniz var. Bir anlatır mısınız baştan, en başından itibaren Erol Bey?
Tabii hocam. Yaklaşık 2 yıl önce bu tür şikayetlerim başladı. Yani işte doktora gittiğim zaman
Evet.
işte muayene sırasında işte hemoroidlerin olduğu söylendi.
Evet.
Sonrasında tabii ben de karar verdim hani olmak için.
Ne dediler? İlkinde ne yaptılar? İlk gittiğiniz doktorda ne söyledi?
Yani ya ilk gittiğim doktor sadece hemoroid olduğunu söyledi.
Evet. Tedavi verdiler mi?
Kremler, işte sıcak su oturmaları, işte haplar vesaire.
Evet. Evet.
İşte sonrasında sonra fayda görmedim.
Sonra fayda görmediniz herhalde.
Evet.
Evet. Daha sonra
Daha sonra yine internetten tabii ki malum araştırmalar sayesinde yine işte bir kuruma gittim.
araştırma. Evet. Evet.
İşte o kurumda da tabii ki muayene ettiler. Muayene sırasında hemoroidlerin olduğu söylendi.
Evet.
Sonrasında ben işte tedavi olmaya karar verdim.
Ne dediler? Tedavi olarak ne önerdiler size?
Bana üç yöntemi söylediler hocam.
Evet.
İşte lazer, bant ligasyon ve skleroterapi yapıldığını söylendi. Yani biz de bu üç uygulamayı dedi, bu uyguluyoruz işte kombine tedavi olarak dedi.
Evet. Evet.
Ben de tabii ki kabul ettim yani artık ben tedavi olmak istiyorum.
Evet. Hı hı.
İşte sonrasında işte tedavi oldum. Aradan işte birkaç ay geçti. Sonra işte sıkıntılar yapmaya başladı. İşte yanmaydı. İşte tabii ufak ufak işte kaçaklar olmaya, kaçırmalar başladı.
Kaçaklar başladı. Kaçırmalar başladı. Evet.
Sonra ben de rahatsız oldum. Hatta birkaç kez gitmeme rağmen
Evet.
hani bir şey olmadığını söylediler.
Çözüm bulamadınız.
Çözüm bulamadılar.
Bu arada ameliyat epikrizinde lazer hemoroidektomi, fissürektomi, lazer sfinkterotomi ve botoks uygulandığını öğreniyoruz yazılan epikrizden.
Evet.
Yani fissürünüz de aslında varmış herhalde. Fissürünüz de yapmış arkadaşlar. Sonrasında da kaçak oldu.
Evet.
Evet. Sonra
Sonra da değerli bir ablamız sağ olsun size işte bir bilgilerinizi verdi hocam.
evet.
Sonra size geldim. Ondan sonra Bundan sonra zaten gereğini biliyorsun.
Süreç başladı.
Süreç başladı.
Bizimle ilgili süreç başladı.
Evet.
İlk bize geldiğinizde inkontinans vardı.
Süreç başladı. Evet.
Bir, bu inkontinansa rağmen, yani basıncın düşmüş olmasına rağmen hemoroidleriniz vardı. Biz ilk başta hatırlıyorsunuz hemoroidlerinizi tedavi etmedik.
Evet.
Öncelikle birçok meslektaşımızın şaşalı böyle isimler vererek biofeedback falan dedikleri ve ayrı bir tedavi modalitesiymiş gibi sundukları birkaç egzersiz verdik size.
Evet, doğrudur.
Ne kadar yaptınız o egzersizi?
Yaklaşık işte 3 ay 4 ay kadar, evet, 3 ay
3 ay, 3-4 ay kadar o egzersizi yaptınız. Sonra kaçaklarınız azaldı.
azaldı. Şikayetlerim çoğu geçti zaten.
Çoğu geçti.
Çoğu geçti.
Biz niye başlangıçta hemoroidlerinizi yapmadık? Çünkü eğer başlangıçta o hemoroidlerinizi tedavi etmiş olsaydık zaten bir kaçak vardı. Kaçağınız artacaktı. Hemoroidleri sfinkterin güçlendirmesinin sonrasına bıraktık. Özellikle biliyorsunuz. Tabii bunu biz planlamayı yaparken Erol Bey'le de ortak karar vererek yapıyoruz. Bunu da söyledik. Sfinkteriniz güçlenecek ama bu esnada, güçlenme esnasında hemoroidleriniz biraz daha büyüyecek. Büyüdüğü zaman da onun tedavisini skleroterapiyle yapacağız diye biz planlamamızı o şekilde yapmıştık. 3-4 ay sonra kaçakları azaldı.
Evet.
Sonrasında da biz skleroterapi protokolünü aldık ve skleroterapisini seanslar halinde uyguladık. 1,5 ay sonraki kontrolümüzü de yaptık.
Evet.
Onda da gayet güzel hemoroidleriniz küçüldü. Şu an nasılsınız?
Şu an gayet iyiyim hocam. Çok şükür.
Evet, inkontinans %80-90 oranında geriledi.
Evet.
Dış sfinkterinizin güçlenmesiyle. Tabii bu arada sfinkterotomi yapıldığı için, lateral internal sfinkterotomi yapıldığı için, meşhur bir LİS işlemi yapıldığı için bir defektiniz var. Ama o defektin etkisini azaltmak için biz dış sfinkteri güçlendirme egzersizleri verdik. Erol Bey de onu uyguladı. Kaçağı da %80-90 oranında azaldı. Şu anda daha rahat, gazını bile rahat tutabiliyor artık.
Evet. Evet. Çok şükür.
Herhangi bir sıkıntımız yok Allah'a şükür. Bu şekilde çalıştırmaya devam edecek. Eğer buna rağmen kaçakları ileriye dönük tekrarlarsa, inşallah ki tekrarlamaz. O zaman da bir cerrahi ameliyatla bu sfinkterotomisini tamir edeceğiz.
İnşallah.
Ama şu an için ameliyata gerek yok. Sadece bu egzersizler yeterli geldi. Çünkü 3 aylık bir egzersizle biz kaçağını, inkontinansını %80-90 oranında toparladık. Ne söylemek istersiniz? Son bir şey söylemek ister misiniz bu sürecinizle ilgili olarak?
Vallahi hocam, öncelikle hani bu tür şikayetleri olan insanların mutlaka sizi bulmasını isterim.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun sizden.
Cümlemizde.
Herkese çok geçmiş olsun diyorum. Kendi adıma da.
İnşallah, inşallah geçmiş olur.
İnşallah.
Görüşmek üzere.